Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan Bingöl ve karşınızda Göbekli ve Memeli Hüseyin Sığırcı.
Hüseyin Sığırcı. Emekli olduk ya Gökhan'ından kardeş.
He?
Emekli olduk ya.
Öyle değil mi? Evet arkadaşlar, nereye geldik? Havaalanına oraya geldik. Hüseyin abi ziyaret edelim dedim. Dedi ki bana, Gökhan dedi gel sana bir kuş kaldırayım. Gözün gönlün kuş görsün. Sen dedi karga be.
Kanalını daha tam tamamlamadı.
Sen dedi karga besliyorum. Ben kuş besliyorum dedi.
Yeni başladı ha. Evet. Öyle bir şey demediğimi herkes de biliyor.
İyi dedim abi, at, iz, at izleyelim dedim.
Dişi yeni başlıyor arkadaşlar.
Sağ olsun, Allah razı olsun, bir kahve de verdi.
Geçen sene geçen senenin yavrusu dişi.
Evet, geçen senenin yavrusu bir dişi boz arkadaşlar.
Yeni başladı daha.
Yeni mi başladı?
Yeni başladı.
Evet, kuşumuz kalktı arkadaşlar. Şimdi bir güzel onu izleyelim. O arada da biraz sohbet edelim. Evet, kimle geldim? Burada Ali hocamız var. Ali hocamız merhaba, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ankara'dan
Teşekkür ederim, iyiyim. Herkese merhabalar.
Ali abi hoş geldin tekrardan. Hoş bulduk.
Ankara'dan yeni transfer arkadaşlar. Yeni transfer kuşçumuz.
Al kardeşim.
Ali abi zaten benim videolardan da biliyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlar için de Ali abim öğretmen emeklisi bir hocamız. Ankara'nın tanınmış kuşçularından. Bizim oraya geldi, yerleşti.
Gökhan şu karşıya da oturabiliriz kardeş. Kuş genelde bu taraftan da geliyor. Gerçi daha acemi yani.
Tamam, ona göre şey yaparız abi ya, otururuz.
Daha gelir. Her yerden gelir o.
Ali abi Ankara'da da kuş uçuruyor arkadaşlar. Bizim buraya yerleşince kuşlarını getirdi. Burada da orada da aynen kuşçuluğa devam ediyor. Biliyorsunuz biz dağın tepesine de gitsek kuşla gideriz. Kuşsuz hiçbir yere gitmeyiz. Şen abi ne yapıyorsun ya?
Ya abi ne yapayım işte Gökhan. Kuş uçuruyoruz. Bugün Bora'nın çatıyı yapıyorduk gördün.
Ha.
Böyle yavruları falan uçurdum.
Senin köpek de iyice yaşlanmış ya.
Yaşlandı. Junior kim gelmiş oğlum? Kim gelmiş?
Bayağı yaşlandı ha.
Tamam oğlum, tamam, biz misafiriz bak.
O bağladığıma kızıyor Ali abi. Biri geldi mi?
Bu biraz kızmış ha Hüseyin abi.
Bak. Daha kızdı tabii. Bir de dişi yeni başlıyor Gökhan.
Ha.
Daha yeni yeni yer yapıyor kuşumuz.
Tamam.
Orada patladı. Bak heyecanlı bir kuş.
Orada patladı.
Orada patladı.
Kızanlar genelde yapıyor ya.
Sin alamadı, tekrar devam et.
Alamıyor abi, alamıyor. Bunlar bayağı bir hırslı.
Bırak. Bu anne baba ne abi, boz mu? Lan abi ne yaptın?
Bu boz boz duman parmaksızlardan.
Benim kahveyi içiyorsun. Şuradakini kim aldı kırmızıyı?
Ben bırakmadım.
Sen mi aldın?
Ha bu.
İçtin mi?
İçtim.
Aferin, iyi yaptın.
Sen de onu iç.
Yok içmem.
Niye?
Hastayım abi ben, hastalık bulaşır, sen içme.
O zaman ben kendi fincanıma devam edeyim.
Kendini iç.
Bundan daha iki yudum içtim Gökhan. Neyse kahve ver dedin, yalancı çıktı.
Adam bir kahve veriyor, onu da kendi içiyor. <laughs> Allah iyiymiş, iyi işmiş bu ha. İyiymiş Hüseyin Bey.
Neyi?
Bir kahve ısmarladın, onu da kendin içtin.
Kardeş ne yapayım ya? Elime attım aldım ya.
Adama bak ya, resmen komplo kurdu bana ya.
Ben kahvemi elimden bırakmadım bak görüyorsun.
Elime.
Ben de şuraya koydum video başlayacağım diye.
Vallahi elime attım Ali abi.
Ben ne bileyim abi adamın böyle bir niyeti olduğunu.
Tevekkeli ta, tadı farklı geldi. Yani tadı farklı dedim.
Vallahi.
Dudağıma kalın geldi.
Niyeti bozukmuş.
Fincana şey.
Arkadaşlar bu arada bakın şunu belirteyim. Havada biraz rüzgar var. Hani kuş savurur veya sefere başlar, biraz daha ileriye gider. Onu lütfen ve lütfen göz ardı etmeyelim.
Zaten kuş yeni başlıyor Gökhan.
Bakın yapraklara baktığınız gibi. Ha?
Yeni başlıyor.
Hayır abi şimdi sefere kalkıyor.
Ha evet.
Video başında izleyen arkadaşlar bilmiyorlar burada hava durumunu.
Burada sürekli rüzgar.
Ha, rüzgar olduğu için şöyle şeyden e, biliyorsunuz rüzgar da sefere gelen kuşun en kötü düşmanı.
Dudakları gösterebilirsin yani.
Çünkü mesela şurada başladın mı ileride bitiriyor seferini. Kuyruk yapısı falan çok güzel he.
Yeni başlıyor Gökhan. Yani daha da güzel olacak.
Ha.
Bir de şöyle bir sıkıntı var Gökhan. Şimdi benim kümeslerimin ağzı açık ya. Geçen yağmur sepme yağdığından biraz dipler ıslanmış, hayvanlar biraz şey yapmış, alınmış ha.
Evet. Kırılmış mı? Ha.
Bir de sabahları çok erken geliyorum artık ben. Çiğ yemiş oluyorlar. Sabahları da düzgün uçuramıyorum çiğ yedikleri için. Hatta önlerine sundurma yapacağım şöyle yarımşar metre.
Bıraktım geldim evimi geride.
Tam şampanya yıkamıyor, yıkıyoruz, yapamıyoruz.
Yok abi işte tam kanadım da tutmadı. Bir de daha akıllı değil yani. O kadar akıllı değil, akıllanacak.
Ben de Varsa'ya gitmiştim arkadaşlar. Orada ikinci el eşya pazarı var.
Bunların en güçlü şeyi sağlam aldı, geri hakimiyetiyle taklası böyle savurarak giden kuşlar kontak.
Oraya gittiydim. Beğenmedim. Çok pahalıydı eşyalar. Dönüşte de Hüseyin abi aradım. Dedim hani bir şansımızı deneyelim belki yerindedir diye. O da buradaymış tesadüf. Gelmişken de dedim biraz oturalım, hem sohbet ederiz hem bir kuş izleriz.
İyi ettin kardeşim, ayağına sağlık. Bu arada video çekmeye de yayınlamaya da başladın artık. Başla yani.
Ee, abi biliyorsun hani ta, şeyi biliyor.
Çünkü takipçiler video istiyor yani. Biliyorum sen de ev bark derdine düştün, ev yapma derdine düştün.
Evi yapıyorduk arkadaşlar biliyorsunuz. O yüzden biraz hem iş hem evi yapma işi falan perişan olduk.
Ama artık arada bir yayınla yani. Bir video yayınla on beş dakikalık da olsa aferin kızıma.
Öyle yayınlıyoruz yayınlıyoruz.
Geldin mi çevir ama öyle geçme.
Bıraktım geldim evimi yerine. Sen maşallah her gün atıyorsun ha, helal olsun.
Ha?
Her gün atıyorsun, helal olsun diyorum.
Gökhan bir bu değil. üç dört tane var bende. Bunun ayarında.
Onu demiyorum, kuşu demiyorum abi, video video.
Ha atıyorum iki günde bir. Her gün değil iki günde bir. Bugün senin video yayınlanacak.
İki günde bir mi atıyorsun?
Evet iki günde bir sırayla ben ayarlıyorum.
Ha. Anam.
Allah tersleri.
Tersleri arkadaşlar.
İyisin.
Ters takla attı ha, biliyor musun? Ondan öyle oldu. Ama sana bir söyleyeyim mi? Hayvan biraz kırık gibi ha.
Var işte diyorum ya çiğden dolayı Gökhan.
Ha.
Çiğ yağıyor ya.
Arkadaşlar hayvan biraz kırılmış yalnız.
Hemen ara vermeyelim bir erkek atalım.
Tak at.
Hemen ara vermeyelim bir erkek atalım.
Takla atmaya mecali kalmamış kuşun. Yorulmuş da. Lan abi bu ham mı ya?
Daha yeni başlıyor Gökhan. Ha, tüyden çıktı hayvanlar.
Ha.
Taklayı çevirip makasladıklarımdan bunlar hep.
Tamam.
Yani hep şey.
Yer güzel değil mi abi?
Yer güzel.
Ama işte rüzgar da burada sıkıntı ya. Arkadaşlar şimdi siz hissetmiyorsunuz ama bayağı bir rüzgar alıyor burası ha.
Onların er, erkek versiyonu da bu Gökhan.
Kardeşi mi?
Bak bayağı rüzgar esiyor, görüyor musunuz?
Yok. Aynı sülale bunların.
Hı hı.
Hala bunlar hepsi birbirine bağlantılı. Boz boz duman, boz boz duman. Bu bir buçuk yaşında.
Bıraktım geldim.
Ben ekeyken başlatıyorum hala. Yavruyken pek şey yapmam.
Evet arkadaşlar, bu da o soydan erkek olanı.
Kuşun erkeği olacak.
Abi erkek ha. Daha orada kanatlarını bekliyorum. dört beş tane var. Kanatlarını bekliyorum. Yani e, şey.
Bu da o soydan erkek arkadaşlar.
Hepsi yeni başlayan kuş bunlar.
Ee, geçen senenin yavrusu. Bu hazır mı abi?
Bu bir buçuk yaşında. Bu da antra yeni başlıyor Gökhan. Hep yeni.
Öyle mi?
Hazırlar, kanat bekliyorum. Patladırlar diye uçuramıyorum. Kapısını bile açmaya korkuyorum onların. Kalktılar mı sıkıntı.
Kuş geziyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Beni bir sene geriye götürür. Teleye patlatırsa. Onlar bindiriyor çünkü omuzu, anladın mı?
Evet.
Kanatını kurutmadan uçurmayacağız.
Bıraktım geldim.
Bizde sabır yok işte.
Abi. Ha işte abi ben ben sabır ederim abi. Ben sabır.
Bu da kızmış arkadaşlar. Çat çat yapıyor ha abi.
Benim bu sabır işi bende.
Sen bana gök erkeği uçur diyorsun ama bak tüyden çıkmadı.
He.
Dediğin gibi omuza yüklediğimiz o şeyleri hep patlar.
Hiçbir şey yapmaz.
Patlatır abi.
Abi hazır değil ki kuş, takla atmıyor ki.
Atıyor.
Atıyor mu? Ha, atıyorsa tamam aç.
Abi canım. Eke başlatıyoruz ya işte, yavrular ölünce eke olarak onu uçuruyordum ben.
Abi yavrular öldüyse, elinde kalmadıysa ben olsam uçurmam.
Ana baba duruyor ya Sivas'ta.
Ana baba duruyorsa ha, tamam sıkıntı yok. Ana baba duruyorsa sıkıntı yok.
Hala bu iki yaşında. Geçen sene Eke'de izledim bu kuşu. Bu sene gene uçuracağım.
Maşallah.
iki yaşında.
Bıraktım geldim.
Bu da gene bir yaşında, bir buçuk yaşında. Hep son kanadını bekliyor bak Gökhan.
Bak kanat bekliyor bak.
Ha.
Hep sondalar. Yani bunları kaldırırsam sıkıntı.
Baksana. Görüyor musun? Baş kanat
Kanadında onun bir parlaklık görüyorum ha.
Yarım. Yani onları bitirdi mi tamamdır. Bir hafta ondan sonra otur izle.
O gök mü abi?
Gök.
Bunlar kan bağı yok herhalde değil mi arada?
Var var, hepsinde var.
Öyle mi?
Hepsinde var Gökhan. Bende koyu dumanlı ayna kuyruk bir dişi vardı yaşlı, bildin mi?
Evet.
Ha, onun torunlarıyla bunların kırmaları bunlar.
Ha.
Güle güle besle kardeşim, güzel.
Bu da gök olanlar abi, gök veriyor. Bir de perçemlileri var Gökhan. Onlara dışarıdan kuş girdiğimiz. Bizim tram, e, tramvay durağında Adnan diye bir, hepsi erkek bunlar.
Erkek bu ha. Ha.
Adnan diye bir arkadaşımız var.
Gözü güzel.
Tramvay durağında.
Evet.
Ona ben bir dişi verdim, beyazına vurdu. Yedi yavru aldık. Yedisi de oynadı Gökhan. E, iki tanesini getirdim. E, onlar da girdik tekrar anne anne soyuna. Boz dumanlara girdim. Böyle devam ettim.
Benim göküm koyu olacak abi.
Öyle mi diyorsun? Sen bendeki gökü izlediydin değil mi abi?
Şey mi, Ankaralı mı?
Ha, Ankara burası.
O işte bak ben göklere benziyorum rengi.
Lan sana bir şey söyleyeyim mi abi? Kuşta nasıl bir istik duruyor?
Ne oldu? Ha, duruyor mu?
Nasıl bir istikrar varsa. Bak yarın çıkarayım kuşu. Bir hafta vereyim. Bir hafta sonra aynı performans, aynı oyun. Lan arkadaş maşallah lan bir düş lan. Bir şeyden düş, performanstan düş. Ama artık şeyini doldurdu ya. Hani ya atmacaya vereceğiz ya kediye yem edeceğiz.
Niye Gökhan?
Uçan kuşun başına her zaman bir şey geliyor.
Geliyor geliyor Mustafa. Aa bak.
O yüzden ona kıymayayım dedim.
Bir aydır üstüne düşüyorum Gökhan. İki tane verdim. Bir tane boran verdim. Ben iki tane verdim bir ayda.
Şarjım çok az abi.
Kaç dakika oldu?
Ha? on dakika.
Ha, bir iki dakika daha.
Tamam. Bıraktım geldim evime gel.
Hala bir de bunlar oyundan girer. Çıktığı zaman kaybolur gider.
Hüseyin abi yere kuş atsak biraz hızlandırsak olur mu?
Ha abi. Olur abi, atalım.
Ya bir seferini görelim en azından.
Ben daha çok atmıyorum. Kuş altına pek girmiyorum çünkü kuşa dayanamayabiliyorlar, biliyor musun?
Biliyorum biliyorum da video çekiyoruz ya. Video çekiyoruz ya.
Benim kızlar, benim kızlar.
Kızmış.
Büyük abi. Diş erkek ayrı bora şey, e, şey Gökhan. O yüzden.
Bıraktım geldim.
O da abisi, o da üç yaşında Gökhan.
Dişi neyci abi?
Erkek. Onu da kalk, kalkma kalkma.
Dişi neyci abi?
Dişi de yine kendi kuşlarımdan. Perçemli. Bazen böyle perçemli de verebiliyor. Bozlardan çıkıyor. O da orada patladı heyecandan bak. Bu da onun abisi üç yaşında bu da Gökhan.
Evet.
Uçurmuyorum bunu. Bir, bir, bir buçuk yaşına kadar uçtu, sonra kapattı şey yaptı. Ve tüyden çıkıyorlar ya, kanatları geliyor hayvanlara.
Bıraktım geldim.
Gökhan.
Buranın rüzgarı hep böyle mi abi?
Hep böyle Gökhan. Burada hep rüzgar.
Çok zor ya. O zaman sabah erken uçuracağım burada.
Gökhan bu bozlar, e, tepeli olanlar, e, takla, bunlar az olanlar.
Evet.
dört takla, üç takla, beş taklaya kadar çıkanlar.
Tamam olsun.
Bunların en son aldığım versiyonları var. Kanat bekliyorum orada mesela. Anneyi değiştirdim. Babayla anne, şey baba aynı anneyi değiştirdim.
Evet.
Şimdi yedi takla, sekiz takla, dokuz taklaya kadar çıkardım onları.
Evet.
Mesafede dira, dirayetli çok uzun. Bak şu kuş üç yaşında kuş Gökhan.
İri ha değil mi abi?
He?
Kuşlar çok iri.
Gökhan karışık yem, mısır, yani tüyden rahat çıksın diye abanıyoruz.
Ha. Ben dişiyi beğendim yalnız.
Evet dişi de aynı. Onlarla aynı hemen hemen.
Dişi tam oyun kuşu yap.
Dişi tam güzel abi. Dişi çok güzel.
Ali abi ben dişileri bak şimdi açarım.
Bu sökük değil değil mi abi?
He?
Uçuruyor musun bunu?
Yok uçurmuyor.
Keşke bunu uçursaymışsın.
Gökhan yaşlı. Kalmadı elimde pek. Eke kalmadı. O senin beğendiğin dişi falan hep öldü.
Ha öyle mi?
O ebe dişi falan hep öldü Gökhan.
Yazık etmişsin. Bu dişi de dişi güzel abi.
Bak, bak baktı böyle işte.
Bıraktım geldim elini yerine.
Gel. O da kızgın.
Lan abi köpek olmak da zor ya. Takıyorlar tasmayı öyle deli dana gibi oturuyor yani. Ha?
Hayır normalde salsam bir şey yapmaz size de Ali abi çekiniyor ya.
Evet.
Yok yok hemen salma abi.
Gel oğlum.
Normalde salınık mı yoksa bağlı mı abi?
Normalde salınık Gökhan.
Öyle mi?
Şimdi bir de o niye havlıyor? Siz geldiniz bağladım ya, size kızıyor.
Ha, ha öyle mi?
Niye geldiniz beni bağlatmadınız?
Tamam oğlum gelmeyeceğiz bir daha.
Tamam tamam otur.
Tamam tamam gelmiyoruz gelmiyoruz.
Otur.
Yazık sesi de çıkmaz olmuş ya. Abi acayip bu şeydi bu ha. Biraz yaşlanmış.
Şeylerden videolarda görüyorum ya.
Ha yok o ilk
Ali abi şu arkada pitbull vardı. Blue X X large.
ilk gördüğüm de bayağı şeydi.
Yani köpek yetmiş kilo var.
Oo,
Çay içmeye gittim Bora'nın oraya. yirmi dakika mı kırk dakika mı ne sürdü? Geldim köpeği altına almış.
bunu.
Köpek hayır bu onu.
Ha.
O da bir buçuk iki yaşında. Bu yedi yaşında bak. Daha yedi ay sekiz ay oldu. A, öbür tarafa nasıl atladın telden de altına aldın koca pitbull Blue'yu. Delik deşik etmiş köpeğe. Götürdüm veterinere. Köpeğe farklı farklı yerlerine yetmiş küsur tane dikiş atıldı köpeğe.
Yok canım.
Tabii her yerini de yırtmış birader, delmiş. Tuttuğu yeri yırtmış, silkelemiş. Ondan sonra çocuğa dedim abim ben bunu veremem dedim. Bu yedi yaşında. Hani bu da şey, sen ilgilenemiyorsun bu hayvanla. Ben dedim onu götüreyim başka birine sahiplendireyim. Götürdüm mahallede. Gençler var.
Güzel girdi. Öbürü daha sesli.
Bir taşlı.
Genç olan daha ses sesli ha.
Biri genç, öteki kendini çekemiyor.
Evet.
Öteki üç yaşında Gökhan. Ya kuşu ben normalde pek civala makaslamıyorum Ali abi. Ya kanadı tutuluyor ya da yuvaya falan çıkamıyor ya. Ondan sonra da böyle oluyor. Çok kuş düşüp kaybettim gitti. Bunlar da altı yedi yaşında uçmam demezsin. Kaldı uçak. Bak helikoptere kafa atan kuşlar diye başlık at.
Evet.
Ona bir tane dumanlı kirli vermiştim. Ne başlık atmıştın ona?
Ha?
O dumanlı kirliye.
Atma atma atmaca bir şey atmıştım ya.
Yok, taklatan atmaca mı ya?
Atmaca. Ha takla atan atmaca ha. Ama ne atıyordu abi ya.
Yok, o atma var ya, atma ayarı gibi.
Ben böyle bir atım görmedim ya. Hayır, mesafe çok uzak abi. Bak yemin ediyorum herhalde vardır herhalde beş yüz metreden atıyordur ya.
Anneyi getireceğim sana. Anladım ben.
Atar atar.
Gözünle göremiyorsun kuşu.
Atar. Gel oğlum. Gel. Gel ayı gel.
Lan abi o kuşa ne oldu ben anlamadım. Kuş uçuyordu ne güzel. Eve girdim. Tamam mı? İşlerim vardı dedim hazır uçuyor bu. Lan bir geldim kuş yerde, kanat gitmiş. Ya inerken ters, çünkü çok hızlı geliyordu biliyor musun kuş?
Terslemiştir Gökhan, vurmuştur.
Ya büyük ihtimal tabanlıydı kuş bir de. Ters taklaya atınca herhalde yere vurdu Ali abi.
Ondan bir tane gökbenekli uçurdum ben Ankara'da.
Onun anne baba duruyor muydu abi?
Duruyor.
Ondan alsak ya birkaç yavru.
Tamam. Getireyim beni. Anne babayı buraya getireyim.
Yok ya, getirme, ziyan olur ya.
Gel oğlum gel.
Yoruldu.
Yoruldu yine iyi.
İyi aferin, taklasını atıyor, iniyor.
Bu ayı gibi Gökhan. Daha inmesin mi?
Aferin sana, böyle kümesin önüne in.
Ağza baksana.
He, ayı ayı. Yürü lan yürü.
Ya inemezsin orada. Kaldır bakalım.
Aynılar ha.
Pezevenk.
Bu baba oğul falan değil değil mi?
Hayır hayır. Babaların kanadı Uğur var Gökhan. Babaları orada.
Ha, çok benziyorlar birbirlerine.
Ya abisi işte şey ya. Adını sen de.
Aferin oğlum. İyi, yer hakimiyetleri çok iyi arkadaşlar kuşların.
Ya ondan yana sıkıntı yok Gökhan. Yer hakimiyetinden yana.
Kümesin dibine iniyorlar. Hüseyin abi şarjım bitti bitecek. Dakikada on altı oldu.
Tamam, sonlandırabilirsin videonu istersen.
Evet arkadaşlar. İyi kötü iki tane kuş izledik. Anca on altı dakikayı bu kadar sığdırabildik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bundan sonraki videomuz Ali abinin orada olacak arkadaşlar.